Felsefe dört dersi Temmuz iki bin yirmi testine on birinci sorudan, yani kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, soru: bu parça yirminci yüzyıl felsefesinin aşağıdaki temel problemlerinden hangisiyle ilgilidir? Gadamer anlamayı ufukların kaynaşması dediği teoriyle açıklar. Ön bilmenin sağladığı kişinin ufku, anlamaya yöneldiği şeyin ufkuyla kaynaşır ve ortaya anlama çıkar. Ufukların kaynaşması, dil ve anlam ilişkisi üzerinden bir insanın sözlerinin anlaşılması veya bir metnin yorumlanması şeklinde olabilir. <clears throat> Demek ki burada söz konusu olan şey neymiş? Bir insanın söylediklerinin ya da bir metnin anlaşılması ki bu da bizdeki ön bilme ile o metin ya da kişinin söyledikleri arasındaki bir kaynaşmayla oluyor. Ve buna da arkadaşlar metnin yorumlanması şeklinde olabilir diye e, açıklamış bunu e, Gadamer. Dolayısıyla hangi sorunla ilgilidir, hangi problemle ilgilidir bakalım. A. Varlık sorunu, yeni ontoloji. Arkadaşlar bu varlık sorunuyla ilgili değil parça. Ve yeni ontolojiyi, varlık sorununu öne süren, ortaya koyan Nicola Hartmann'dır. E, B. Gerçeklik görünüş sorunu, fenomenoloji adıyla anılan problem ve görüş ki bu da arkadaşlar Edmund Husserl ismindeki bir başka Alman filozofun görüşüdür. C. Değişim sorunu, diyalektik materyalizm. Bu da arkadaşlar Marx tarafından ortaya konulan bir fikir. Ki değişim sorununun sonucunda on dokuzuncu yüzyılda Hegel'de diyalektik idealizmi ortaya koymuştu. E, doğru cevabımız arkadaşlar D. Yorum sorunu ki zaten metnin yorumlanması şeklinde olabilir diyerek en önemli ipucunu orada yukarıda vermiş, parçada vermiş. Evet, geçiyoruz on ikiye. <clears throat> Bilim insanlarının paylaştığı ortak değerlere işaret eden kavrama nokta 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 denir. Bu nokta noktaya hangisini getirebiliriz? Sentez denemez arkadaşlar. Sentez kavramı felsefede özellikle Hegel'le birlikte ortaya konulmuş büyük ölçüde. Hegel'in diyalektik idealizminde tez, antitez ve sentez şeklinde üç adım vardır. Tez ile bir iddia, bir varlık ile onun antitezi olan fikrin ya da varlığın çatışması sonucunda ortaya yeni bir bileşim, bir sentez çıkacağını söyler Hegel. Ee, ve bakın bu soruda doğru cevabımız olan seçenek B seçeneği, paradigma. Thomas Kuhn tarafından ortaya konulmuş bir fikir. Thomas Kuhn Bilimsel Devrimlerin Yapısı isimindeki kitabıyla bilimlerin devrimler şeklinde ilerlediğini öne sürüyor ve bunun da bir paradigma, yani köklü bir anlayış değişikliğiyle gerçekleştiğini savunuyor.
Nasıl bir anlayış? Bilim adamları topluluğunun belli bir çağda, belli bir dönemde faaliyet gösteren bilim adamları topluluğunun birbirleriyle etkileşim halinde olduğu ve ortak değerler ve ilkelerden hareket ettikleri, aynı problemlere hemen hemen aynı yöntemlerle çözüm aradıkları bir dönemden bahsediyor Thomas Kuhn. Buna olağan bilim dönemi diyor ve bu dönemin hakim anlayışına da paradigma adını veriyor. Ee, ve ancak bilimsel bir devrimle bir paradigmanın yıkılıp yerine yeni bir paradigmanın geleceğini, geldiğini söylüyor. Dediğim gibi Thomas Kuhn tarafından ortaya konulmuş bu kavram. E, metafizik zaten felsefenin bir dalı olarak da geçer. Fizik ötesi kelime anlamıyla. Fizik ötesi demek ve ontoloji ve metafizik varlık felsefesini ifade etmek için birlikte kullanılır. Ama aslında daha kök problemleri ifade eder. E, ve bilim adamları, bilim insanlarının paylaştığı ortak değerlerle falan alakası yok. Alakası var da Thomas Kuhn'daki anlamıyla alakası yok. D'de ise deney kavramı var ki zaten bu da özellikle felsefe açısından bakıldığında e, insan bilgisinin bir kaynağı, empiristlere göre tek kaynağıdır. Evet, pardon, cevabı işaretledik, işaretlemedik, şimdi işaretledik. Evet, on üçüncü soruya geldik. Hilmi Ziya Ülken'e göre iki tür varlık vardır diyor. Ha, bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Hilmi, Hilmi Ziya Ülken'e göre iki tür varlık vardır. Sonlu ve sonsuz varlık. Sonlu varlık olan insanın sonsuz varlık hakkında bilgisinin olamayacağını ve sonlu varlığın sonsuz varlığı yaşamasının imkansız olduğunu belirtir. Sonlu varlığın ancak akıl ve mantık aracılığıyla sonsuz varlığı düşünebileceğini, bunlara ek olarak da sezgiyle onu hissedebileceğini ileri sürer. Düşünebiliyor, sezgiyle hissedebiliyor ama bilemiyor. Onun hakkında diyor, bakın sonsuz varlık hakkında bilgisinin olamayacağını diyor. Şimdi buna göre bakalım hangisine ulaşılamaz. A. Sonlu varlığın sonsuz varlığı düşünebileceğine. Evet, düşünebileceğine ulaşılabilir. B. Sezginin sonsuz varlığı hissetmenin bir yolu olduğuna. Evet, buna da ulaşılabilir. Hissedebileceğini sezgiyle söylüyordu zaten. C. Sonsuz varlığın akılla bilinebileceğini, bile, bilinebileceğine ulaşılamaz. Çünkü ne diyordu? Sonlu varlık olan insanın sonsuz varlık hakkında bilgisinin olamayacağını savunuyor Hilmi Ziya Ülken. D. Sonlu varlığın insan olduğuna. Evet, sonlu varlık burada insan. Sonsuz varlıktan kast ise Tanrı'dır. Geçelim on dördüncü soruya.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisi ele alınmıştır? on dokuzuncu yüzyılın tarihsel seyrine bakıldığı zaman bilimin ilerleyişinin birçok alanda yeni çalışmalar getirdiği, bu durumunda bilimde uzmanlık alanları fikrini açığa çıkardığı ve daha önceleri doğa felsefesi altında toplanan bazı bilim alanlarının felsefeden ayrılıp bağımsız birer disipline dönüştüğü görülmektedir. Gerçekten de on dokuzuncu yüzyılda arkadaşlar e, biyoloji, fizik, kimya gibi bilimler felsefeden tamamen kopmuştur ve ayrı bilimsel disiplinler olarak, ayrı bilim dalları olarak ortaya çıkmıştır. Ee, daha önceden arkadaşlar mesela Newton on dokuzuncu yüzyıldan iki yüz yıl önce on altı, on yedinci yüzyılda klasik fiziğin en önemli temsilcisi sayılan Newton kendi yaptığı çalışmaya doğa felsefesinin matematiksel ilkeleri adını verir. Yani hala felsefe olarak görmektedir yaptığı çalışmayı. Ama on dokuzuncu yüzyılda nihayet arkadaşlar fizik, kimya, biyoloji gibi bilimler de e, önce doğa bilimleri yani arkasından da sosyoloji ve psikoloji, başta psikoloji sonra sosyoloji hepsi teker teker arkadaşlar felsefeden tamamen kopmuştur. Bilimle, bilimdeki bu gelişmeler, son cümle bakın yine önemli. Bilimdeki bu gelişmeler filozofların bilgi üzerine önemli durmalarına ve bilimi sorgulamalarına sebep olmuştur. Ne oluyor sonunda? Bilim üzerine, bilgi üzerinde özellikle duruyor filozoflar ve bilimi sorgulamaya başlıyorlar. Buna dayalı olarak hangisi ele alınmış bakalım. A. Dil kuramının geliştirilmesi değil arkadaşlar. B. Bilim felsefesi alanının ortaya çıkması ki doğru cevap işte bu. Bilim dallarının felsefeden kopup bağımsızlaşması ve sonunda bilimin sorgulanmaya başlanması bilim felsefesinin ortaya çıkmasını sağlamış. Evet, C ve D'yi okumuyorum arkadaşlar. Bu özellikler, on beşinci soru, bu özellikler Hartmann'ın aşağıdaki dört varlık katmanından hangisine aittir? A'ya bakalım. Canlı varlıklar, tek hücreli canlılar, bitkiler, hayvanlar ve insanlar bu katmanda yer alır. İkincisi, bu katmanla biyoloji bilimi ilgilenir. Arkadaşlar dikkat edin, canlı varlıklar diyor, bitkiler, hayvanlar, insanlar diyor. Yani nedir? Organik varlık katmanıdır arkadaşlar. Ee, şimdi buradaki sırasıyla yani ruhsal varlık derken e, canlı varlıklara ve biyolojiyle ilgilendiğine değinmezdi değil mi? Ee, bununla arkadaşlar günümüzde psikoloji ilgileniyor. Tinsel varlıklar dedi arkadaşlar, düşünsel varlıklar ki matematik ve mantık e, bununla ilgileniyor. D inorganik varlıklar ki bu taşı, toprağı, suyu, elementleri ki bunu da arkadaşlar fizik ve kimya gibi bilimler bu katmanla ilgileniyor. Evet, geçelim on altıncı soruya.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi metafizik bir önermedir? E, parçaya şimdi bakalım. Mantıkçı pozitivistlere göre bir önermenin doğrulanabilir olması, o önermenin yanlış ya da doğru olduğunun ortaya konması demektir. Doğrulan, doğrulanabilir önerme, olgusal olarak üzerinde deney yapmaya, yapılmaya uygun önermedir. Metafiziksel önermelerde buna imkan yoktur. Onun için anlamsızdır. Demek ki mantıkçı pozitivistlere göre bir önerme doğrulanabiliyor ya da yanlışlanabiliyorsa bilimseldir ve anlamlıdır. Değilse metafizikseldir ve anlamsızdır. Şimdi bakalım. A. Kitap kırmızıdır. Gözlemsel olarak doğrulanabilir. B. Masa yuvarlaktır. Evet, gözlemsel olarak, duyusal olarak doğrulanabilir ya da yanlışlanabilir. C. Ruh vardır. Gözlemsel ya da deneysel olarak kesin bir şekilde doğrulanabilir mi? Arkadaşlar inanca bağlı. Yani inanmayan ruhun varlığını da kabul etmez ve dolayısıyla böyle bir şeyin e, gösterilerek gözüne sokulması mümkün değil. Ama hava güneşlidir mesela. Masa yuvarlaktır, kitap kırmızıdır. Bunlar tam mantıkçı pozitivistlerin istediği tarzda doğrulanabilir önermeler. Ama C seçeneği metafiziksel ve doğrulanması imkansız bir önermedir. Evet, on yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi yirminci yüzyıl filozoflarındandır? Arkadaşlar bu filozofları tanıyor olmanız lazım ki bu soruya cevap verebilirsiniz. Ee, en alttan başlayayım. Sokrates, milattan önce dördüncü yüzyılda yaşamış bir eski Yunanlı filozof. Ee, C. İbn Sina, on ikinci yüzyılda yaşamış bir İslam filozofu. Ee, ve B. Gazali, İmam Gazali arkadaşlar bin yüz on birde vefat ediyor. Yani onuncu yüzyılda, dokuz onuncu yüzyıllarda yaşamış bir İslam filozofu. A. Albert Camus, işte arkadaşlar bu bin dokuz yüz altmış küsürlerde bir kaza sonucu Cezayir'de hayatını kaybetmiş bir Fransız filozofu. Yani tam bir yirminci yüzyıl filozofu. Ve varoluşçuluğun da önemli temsilcilerinden bu arada. Evet, on sekizinci soruya bakalım. Ülkemizde, önce soruyu okuyalım. Özellikleri verilen Türk felsefeci aşağıdakilerden hangisidir? Ülkemizde ilk kez felsefe ders kitabını yazmış ve bu derslerin programını yapmıştır. Hem lise hem de üniversitede felsefe okutmuştur. Şiirlerinde felsefe yapmış ve yazılarında felsefeyi savunmuştur. Birçok makalesine feylesof olarak imzasını atmıştır. Arkadaşlar bu kişileri az buçuk tanımadan yapılamayacak bir soru. E, doğru cevabımız Rıza Tevfik Bölükbaşı. Kendisine Feylesof Rıza da diyor arkadaşlar. İmzasını genellikle bu şekilde atıyor.
E, ve burada dört e, felsefeci içerisindeki en eski, en yaşlı olanı. Tabii ki Osmanlı'nın son dönemi ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında e, yaşamış bir fe-, e, filozof. Ama diğer felsefecilerimiz arkadaşlar hepsi de Cumhuriyet döneminde yaşamış olan, felsefe yapmış olmuş, e, felsefe yapan felsefeciler. Nusret Hızır, e, Macit Gökberk özellikle İstanbul Üniversitesi'nde felsefe profesörü ve felsefe tarihiyle ilgili çalışmasıyla meşhur. E, C seçeneğindeki Aydın Sayılı Atatürk'ün manevi evladı, Amerika'da bilim tarihi alanında doktora yapan, hatta bu alanda bilim tarihi alanında dünya çapında ilk defa doktor unvanını alan e, ve sonrasında Ordinarius profesörlüğe de yükselen bin dokuz yüz seksen küsürlerde, e, seksenlerin sonuna doğru vefat ettiğini hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Macit Gökberk daha da yeni arkadaşlar. E, iki binlerin başları ya da doksan dokuz, doksanların sonlarında vefat etti. Nusret Hızır ise bin dokuz yüz seksenlerin başı ya da yetmişlerin sonunda vefat etmiş olması lazım, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, e, gelelim on dokuzuncu soruya. Bu parça aşağıdakilerden hangisiyle çelişmektedir? Gel gelelim gerçekten de varoluş özden önce geliyorsa insanın insan ne olduğundan sorumludur öyleyse. İşte varoluşçuluğun ilk işi de her insanı kendi varlığına kavuşturmak, varlığının sorumluluğunu omzuna yüklemektir. Şimdi hangisiyle çelişiyor bakalım. A. Ee, insan özgür iradesiyle seçim yapan bir varlıktır. Evet, parçada arkadaşlar insanın özgürlüğüne bir vurgu var. Ee, B. İnsan verdiği kararlarla kendi yaşamını biçimlendirir. Evet, insanın kendi sorumluluğunu, e, omzuna yüklemekten bahsediyor. Dolayısıyla kendi kararlarının sorumluluğu anlamında bu da doğru. C. İnsanın eylemleri önceden üstün bir güç tarafından belirlenmiştir. Arkadaşlar işte bakın bu yanlış. Yani parçadakiyle çelişir bu. E, D. İnsan davranışlarının sorumluluğunu almalıdır. Evet, zaten e, omuzlarına yüklemekten, sorumluluğunu omuzlarına yüklemekten söz ediyor açıkça. E, dikkat edilirse arkadaşlar burada varoluşçu bir insan anlayışı savunulmuş parçada ve varoluşçuluğa göre ki en meşhur temsilcisi Jean-Paul Sartre, insanın varoluşu özünden önce gelir. Yani, yani arkadaşlar insanın özü daha öncesinde, o yaratılmadan, o dünyaya gelmeden önce belirlenmiş bir öz değildir. Dolayısıyla insanın ne bir görevinden kendi üzerinde belirlenmiş, daha önceden belirlenmiş, ne bir görevinden ne bir sorumluluğundan söz edilemez. O özgür iradesiyle kendi sorumluluğunu kendisi üstlenir.
Bu nedenle arkadaşlar C seçeneğindeki insanın eylemleri önceden üstün bir güç tarafından belirlenmiştir şeklindeki yargı varoluşçu insan anlayışıyla çelişir. Parçadaki varoluşçu insan anlayışıyla çelişir. Evet, yirminci soruya bakıyoruz. Karl Popper'ın verilen bu sözünde bilginin doğruluğunun belirlenmesinde aşağıdakilerden hangisinin önemi vurgulanmıştır? Ee, parçaya bakalım, o söze bakalım. Ben yanılmış olabilirim ve sen haklı olabilirsin. Ve ortak çaba sonucunda belki doğruluğa biraz daha yaklaşabiliriz. Arkadaşlar Popper bu sözüyle ne yapıyor? Doğruya yaklaşmayı ortak çabaya dayandırıyor değil mi? İşte bu nedenle doğru cevabımız ne olur? Sezgi olamaz, yarar olamaz, deneyim olamaz. Ama ortak uzlaşım, ortak uzlaşı olabilir. Çünkü neye dayandırıyor? Ortak çaba sonucunda doğruya yaklaşmaya dayandırıyor değil mi? Evet, bu nedenle doğru cevabımız D'dir dedik. Pardon, C'dir dedik. Arkadaşlar, umarım faydalı oluyor. Yapacağınız yorumlara göre devamını getireceğim. Şimdilik hoşça kalın.